Mühendis Adayı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Osmanlı Devleti kuruluş ve yükselme döneminde en önemli yerlere değineceğiz arkadaşlar. Sınavda gelebilecek önemli kısımlara değineceğiz. Bu videodan sonra da arkadaşlar duraklama ve gerileme dönemi gelecek inşallah. Hemen başlayalım. Osman Gazi dönemi iskan, yerleştirme politikası, istimalet, gönül kazanma, hoşgörü politikası. İlk Osmanlı Bizans Savaşı, Osman Gazi döneminde Koyunhisar Savaşı, ilk vergi, baç vergisi, ilk kadı ataması Osman Gazi döneminde ilk kadı Dursun Fakih arkadaşlar. Orhan Gazi dönemi Karesioğulları Beyliği alınıyor. Çimpe Kalesi alınıyor ve Rumeli'de ilk toprak elde ediliyor. Rumeli ilk geçiş arkadaşlar Orhan Gazi döneminde KPSS lisansta geldi arkadaşlar soru olarak. İlk medrese açılıyor, ilk müderris atanıyor. İlk müderris Davudu Kayseri olacak arkadaşlar. Dursun Fakih'le karıştırmayalım. Dursun Fakih ilk kadı. Divanı Hümayun kuruluyor. Yaya ve Müsellem adında ordu kuruluyor. İbni Batuta Orhan Bey için Türkmen hükümdarlarının en ulusu demiştir. Burası önemli arkadaşlar. Birinci Murat dönemi 1364'te ilk Osmanlı Haçlı Savaşı yapılıyor. Sırp Sındığı Savaşı. 1389'da Birinci Kosova Savaşı yapılıyor arkadaşlar. Bu savaşta ilk defa top kullanılıyor. 1. Murat arkadaşlar Kosova Savaşı'nda şehit düşüyor. Savaştan sonra savaş alanını gezerken bir Sırp askeri tarafından hançerlenerek şehit ediliyor arkadaşlar. Yıldırım Beyazıt dönemi İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı Yıldırım Beyazıt'tır arkadaşlar. Fetih hazırlıkları için arkadaşlar kuşatma için güzelce Hisar, yani Anadolu Hisarı'nı yaptırmıştır. Niğbolu Savaşı'ndan sonra halife başarılarından dolayı Anadolu memleketlerinin sultanı anlamına gelen Sultanı İklimi Rum unvanını vermiştir arkadaşlar. Burası da önemli. Ankara Savaşı sonucunda Anadolu'da Türk siyasi birliği bozuluyor ve Fetret devrine giriliyor. Fetret devrine yani Fasılayı Saltanat devrine giriliyor arkadaşlar. Çelebi Mehmet Osmanlı'nın ikinci kurucusu sayılıyor. Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak biliniyor ve Şeyh Bedrettin isyanı Çelebi Mehmet döneminde çıkıyor arkadaşlar. Dini nitelikli ilk isyan.
İkinci Murat dönemi. İkinci Murat lakabı Ebul Hayrat, Hayır Babası olarak biliniyor. İkinci Kosova Savaşı ile Balkanlar kesin Türk yurdu haline geliyor arkadaşlar. Osmanlı Haçlı Savaşları, Sırp Sındığı Savaşı 1364, 1. Kosova Savaşı 1389, Niğbolu Savaşı 1396, Varna Savaşı 1444, 2. Kosova Savaşı 1448 arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet yükselme dönemine geldik. Fatih Sultan Mehmet dönemi mahlası Avni mahlası var. Bir ayağı şarkta, bir ayağı garpta olarak bilinen padişah Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar. İstanbul'un fethine İslam dünyası Fethi Mübin, parlak zafer demiştir. Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilerek Bizans'ın dirilme umutları sona ermiştir. Kırım alınıyor. Önemi Karadeniz Türk Gölü haline geliyor. Fatih Sultan Mehmet Sultanül Bahreyn ve Hakanül Berreyn yani iki karının ve iki denizin hükümdarı unvanını alıyor. Topkapı Sarayı yapılıyor. Yine bu dönemde ilk altın para basılıyor. Kanunname-i Ali Osman Fatih Sultan Mehmet tarafından ilan ediliyor. Divana sadrazamlık, başkanlık etmeye başlıyor arkadaşlar. Kimin döneminde? Fatih Sultan Mehmet döneminde. İkinci Beyazıt'la ilgili, İkinci Beyazıt dönemiyle ilgili bilmemiz gereken arkadaşlar, Cem Sultan olayı iç sorun iken dış sorun haline geliyor. Yavuz Sultan Selim 8 yıla 80 senelik iş sığdıran padişah olarak biliniyor. Celali isyanı yine Yavuz Sultan Selim döneminde çıkıyor arkadaşlar. Soru olarak gelmişti bu. İdris-i Bitlisi arkadaşlar çok çok önemli. Eseri Heşt Behişt Yavuz'un Doğu siyasetine yön vermiştir. Musul, Urfa gibi 25 yerin Osmanlı idaresine girmesini sağlamıştır arkadaşlar. Gelebilir, çok çok önemli İdris-i Bitlisi. Anadolu'da Türk siyasi birliği Yavuz Sultan Selim döneminde sağlanıyor. Dulkadir oğullarına son verilerek Anadolu'da Türk siyasi birliği sağlanıyor. Hangi savaşla? Turnadağ Savaşı'yla sağlanıyor. Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıyla Memlükler Devleti yıkılıyor arkadaşlar. Ridaniye Savaşı'nın Avrupa'daki eş gelişmesi reform hareketleridir. Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Kanuni'nin mahlası arkadaşlar Muhibbi mahlası var. Avusturya ile yapılan Fazla olmuş. Yapılan 1533 İstanbul Antlaşması'yla Orta Avrupa'nın üstünlüğü Osmanlı'ya geçiyor. Ne oluyordu? Avusturya Arşidükü Osmanlı sadrazamına denk sayılıyordu. Bu üstünlük 1606 Zitvatorok Antlaşması'yla sona eriyordu arkadaşlar. Preveze Deniz Savaşı önemi Akdeniz Türk Gölü haline geliyor. İlk Osmanlı-İran Antlaşması, Amasya Antlaşması ve Turgut Reis Malta kuşatmasında şehit oluyor arkadaşlar. Sokollu Mehmet Paşa, Kanuni, 2. Selim ve 3. Murat dönemlerinde sadrazamlık yapmıştır. 1571'de Kıbrıs alınıyor. Bunun üzerine Haçlılar İnebahtı'da Osmanlı donanmasını yakmıştır. Osmanlı donanmasının yakıldığı yerler arkadaşlar sırasıyla 1571'de İnebahtı'da Haçlılar tarafından yakılıyor. 1770'te Çeşme'de Ruslar tarafından yakılıyor. 1827'de Navarin'de İngiltere, Fransa ve Rusya tarafından yakılıyor ve 1853'te Sinop'ta Ruslar tarafından Osmanlı donanması yakılıyor arkadaşlar. Bu kadar da arkadaşlar, sınavda gelebilecek en önemli yerlere değindik. Bunları bilirseniz sınavda gelebilecek soru için arkadaşlar yeterli olacağını düşünüyorum. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar. Eğer deneme çözümünü izlemediyseniz KPSS ön lisans soru tahminini izlemenizi öneririm. Orta öğretim arkadaşlar da izleyebilirler arkadaşlar. Hoşça kalın.